Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektör Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere İstanbul Pendik'ten seslenmekteyiz. Eryetiş Balkanlar Eğitim Kurumları Balkanlar Koleji'ne konuk olduk. Yanımızda Anadolu Lisesi Müdürü Süreyya Bey bulunmakta. Bakalım eğitim sektörleriyle ilgili bizlere ne gibi bilgiler aktaracak. Merhabalar Süreyya Bey.
Merhabalar, teşekkür ediyorum öncelikle. 26 yıldır eğitim kurumu olarak hizmet vermekteyiz. Kartal ve Pendik bölgesinde.
Kartal ve Pendik bölgesinde Eryetiş Balkanlar Eğitim Kurumu adına, Balkanlar Koleji adına hizmet vermekteyiz.
Evet, hizmet vermekteyiz.
26 yıldır da aynı şekilde devam ediyoruz.
26 yıldır aynı kurumumuz var. Evet, kurumumuz bünyesinde ilkokul, anaokulu, ortaokul, lisemiz, Balkanlar Koleji Anadolu Lisesi, aynı zamanda Nasibe Eryetiş Sağlık Meslek Lisesi ve Eryetiş Reis Denizcilik Meslek Lisesi yer almakta.
Tekrarlayalım liselerimizi Balkanlar olarak.
Koleji anaokulumuz, ilkokulumuz, ortaokulumuz, lisemiz, özel lisemiz, Nasibe Eryetiş Sağlık Meslek Lisesi ve Eryetiş Reis Denizcilik Meslek Lisemiz var.
Evet, eğitim sektöründen bahsedelim. Buradaki farklı olarak eğitim hizmetimiz nelerdir?
Evet. Şimdi bulunduğumuz kampüs bizim ikinci yılımız bu kampüste yer alıyoruz. Okul olarak her zaman yeniyi ve ileriyi düşündük ve hep bu azimle ilerledik. Öncelikle öğrencilerimize uyguladığımız farklı eğitim modelleri ve programları var. Örneğin bunlardan bir tanesi bizim öğrencilerimiz Darıca Hayvanat Bahçesi'nde biyoloji derslerini almakta.
Darıca Hayvanat Bahçesi'nde özel biyoloji dersleri almakta.
Aslında evet, hayvanların bakımını üstlendiler. Oradaki gerekli bütün derslerini hem orada alıyorlar hem hayvanların bakımlarını üstlendiler.
Uygulama olarak ders
Uygulamalı olarak yaşayarak, deneyerek dersleri orada alma imkanları var.
ve Balkanlar Koleji olarak farkımızı ortaya koyuyoruz diyoruz.
Evet, evet.
Hemen dersliklerimizi tanıyalım. Bulunduğumuz kampüsü tanımak istiyorum.
Evet.
Kaç metrekarelik alanda kaç dersliğimiz bulunmakta?
Yaklaşık şu an bulunduğumuz kampüste Sağlık Meslek Lisemiz, Nasibe Eryetiş Sağlık Meslek Lisesi ve Anadolu Lisemiz bulunmakta. Yaklaşık 7000 metrekare bir alan üzerine kurulu. Bunun 2000 metrekaresi kapalı alan, 18 dersliğimiz yer almakta.
Kaç dersliğimiz var Süreyya Bey? Her sınıfımızda kaçar tane öğrenciye eğitim vermekteyiz?
Biz en fazla sınıflarımızda 20 öğrenci zaten barındırıyoruz. Yasa gereği çok fazla da olabilir ama biz 20 öğrencinin ideal olduğunu düşünerek bunu yaptık.
Öğretmen kadromuzdan bahsetmemiz gerekirse.
Evet, öğretmen kadromuz gerçekten Türkiye'nin çok iyi üniversitelerinden mezun ve İstanbul'un en iyi hocalarıyla çalışıyoruz diyebiliriz. Bu büyük bir şans tabii ki bizim için.
Evet, Balkanlar Koleji olarak lise eğitimine hizmet vermekteyiz şu anki kampüsümüzde ve birçok yerde de kampüsümüz bulunmakta.
Evet.
Şuna değinmek istiyorum. Eğitim alanında farklı eğitimler de veriyoruz burada. Hafta sonları, hafta içleri.
Evet. Tabii ki bu yıl yeni bir uygulama başlattık. Biliyorsunuz dershaneler kapanıyor. Okulumuzda aynı zamanda ÜHAP ismini verdiğimiz Üniversite Hazırlık Eğitim Programımız var.
Evet. ÜYAP, ÜHAP olarak.
ÜHAP, Üniversite Hazırlık Programı ve evet, üniversiteye öğrenci yetiştirirken 4 yıl boyunca velilerimizden hiçbir ücret talep etmeden öğrencilerimize hafta içi akşam etütlerle ve hafta sonu derslerle tamamıyla dershane eğitimlerini bünyemize kattık.
Çok güzel. Hemen biraz açılımını yapabilir miyiz?
Ve bunun için tabii aynı zamanda dershane eğitimlerini alıyorlar.
Yani okulda da dershane eğitimlerini bulabiliyorlar.
Kurucumuz burada hep şunu söylüyor, ikisi bir arada eğitim diye.
Çok önemli bir nokta.
Gerçekten de doğru. Evet.
İkisi bir arada hem dershane hem de okul olarak eğitimimize devam ediyoruz.
Evet. Evet. Tabii bu...
Farklı faaliyetlerimiz var, dans gruplarımız.
Evet, çok güzel. Şimdi biraz sonra öğrenci kulüplerimizi de tanıtacağım size.
Bunlara değinmek istiyorum.
Örneğin bir seramız var, botanik seramız. Bu serada öğrencilerimiz kendi yetiştirdikleri ürünleri yetiştirip satabiliyorlar. Kendi kulüplerine para kazanıyorlar.
Çok güzel.
Evet. Yemek kulübümüz var, yemek yapmayı öğreniyorlar. Dans kulübümüz var, dans etmeyi öğreniyorlar. Tiyatro, drama zaten var.
Yani Balkan Koleji'ne geldiği zaman öğrenci ders hayatını, eğitim hayatını çok renkli hale getirebiliyor.
Bir de evet, bütün bu imkanlardan faydalanabilir. Aynen. Çünkü ben hep onu söylüyorum. Biz öğrencilerimizi hayata hazırlıyoruz. Üniversiteye hazırlamıyoruz, hayata hazırlıyoruz.
Hayata hazırlıyoruz.
Bunun yanında İspanya, Almanya gibi ülkelerde kardeş okullarımız var ve o kardeş okullarımıza da öğrencilerimizi buradan gönderiyoruz.
Çok güzel.
Örneğin Nisan ayında İspanya bir grup öğrencimiz gidecek. İspanyolca aldıkları eğitimin orada bir nevi pratiğini yapacaklar ve dillerini geliştirip ve kullanma imkanına sahip olacaklar.
Gerçekten farklı kategoride bir eğitim veriyoruz.
Evet, evet.
Hem okul hayatını renklendiriyoruz hem de öğrencileri hayata hazırlıyoruz.
Evet, önemli olan dediğim gibi öğrencilerimizi hayata hazırlamak. Türkiye'de olan bir okul olduğunu zannetmiyorum. Hem biyoloji derslerini hayvan bahçesinde veren, serası olan, öğrencilerine yemek yapmayı öğreten, öğrencilerine dans etmeyi öğreten, öğrencilerine dershane eğitimini tamamıyla ücretsiz veren.
Yemek yapmayı öğretiyoruz. Öğrencilerine dershane eğitimi veren.
Örneğin en son tarih derslerinde de gezerek, öğrenerek, örneğin Çanakkale'ye gittik öğrencilerimizle. Yani bu şekilde sürekli öğrencilerimiz hareket halinde bazı noktalarda. Derslerinin konularının neyi gerektiriyorsa o bölgeye biz öğrencilerimizi gönderiyoruz. Orada yaşayarak, deneyerek öğrenme fırsatı buluyorlar.
Bu tamamen Balkan Koleji'nde yer alıyor diyoruz.
Bizim özelliğimiz, evet.
Gerçekten farkınızı eğitim sektöründeki farkınızı ortaya koymuşsunuz. Başarılarınızın devamını diliyorum Süreyya Bey.
Sağ olun, çok teşekkür ediyorum.
Kurucumuza da buradan sevgilerimizi gönderelim.
Sağ olun, sağ olun.
Nice öğrenciler inşallah sizlerle yetişir diyoruz hayata.
İnşallah, inşallah efendim, inşallah.
Teşekkürler konuk ettiğiniz için.
Sağ olun, teşekkürler.
Evet, Sektör Haber Merkezi izleyicileri, eğitim hayatınızı, öğrencilerimizin eğitim hayatını farklı bir şekilde geliştirmek, yetiştirmek istiyorsanız Balkanlar Koleji'ne yönlendirebilirsiniz diyorum. Ekrandaki telefon numaralarından, web adresinden ulaşabilir. Söz Merkez Stüdyolarında. Hoşçakalın.